Siz nasıl oldunuz?
İyiyim.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, hastası Bayram Nargüner'in bıçaklı saldırısına uğrayan Doktor Ertan İskender'i hastane odasında ziyaret etti.
Siz bu birimde çalışıyordunuz değil mi? Bu birimde doktorluk yapıyordunuz, asistandınız.
Evet. Evet. 3 yıllık asistanım.
Ya.
3. yılımı tamamlamak üzereyim.
Evet.
Böyle bir şey geldi başıma.
Deva Partisi Genel Sekreteri Doktor Medeni Yılmaz ile birlikte Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gelen Babacan'ı burada Başhekim Profesör Doktor Rahmi Kılıç karşıladı.
Getirmek yani daha çok duyurmak.
Evet. Doğru, doğru.
Bizim adımıza, yani benim başıma geldi. Başka arkadaşlarımın başına gelmesin.
Saldırıya uğrayan 3 yıllık asistan Ertan İskender kendisine ve eşine geçmiş olsun dileklerini ileten Babacan'la sağlıkta şiddeti sık sık dile getirmesini rica etti.
Sizin başınıza geldi çünkü daha iyi bilirsiniz. Nasıl tedbir alınması lazım?
Evet. Yani birçok kez dillendirme açıkçası. İşte en basitinden hastaneye giriş çıkışların daha kontrollü olması, en azından bir kesici delici alet yaralanmaya sebep olabilecek bir silahla girememesi herhangi bir hastanın. Onun dışında yani şunu da görüyoruz mesela polikliniğe polis de başvuruda oluyor. Sivil polis mesela belinde tabancayla bir mesela poliklinikte şeyler var. Ve şunu da duyuyoruz mesela basında işte beylik tabancasıyla bir sürü kişiyi yaralayan kişi de var. Buradaki bu olaydaki silah bıçak olmasaydı, başka bir şey olsaydı belki çok daha kötü, daha hayati bir durumla baş başa kalabilirdim. Herhangi bir şekilde bir hakaret, tehdit, suç işte yani sayılacak bir.
Babacan ise hastane kapısında yaptığı açıklamada şiddetin normalleştirildiği bir tablo gördüklerini aktardı.
Değerli arkadaşlar, bugün hastasının saldırısıyla yaralanan ortopedi uzmanımız, değerli doktorumuz Ertan İskender Bey'i ziyaret ettik. Kendisine buradan tekrar acil şifalar diliyorum. Sağlık çalışanlarımız, doktorlarımız Türkiye'nin dört bir yanında kendi sağlıklarını, kendi canlarını tehlikeye atacak şekilde büyük bir fedakarlıkla çalışıyorlar. Hele hele Covid döneminde şu ana kadar 100'den fazla hekimimiz hayatını kaybetti. Ama ülkemize de sağlıkta şiddet ciddi bir sorun. Ve bu sorunun çözümüne dönük de ciddi bir tedbir, önleyici politikalar maalesef bugüne kadar fazla görmedik, görmüyoruz. Tabii ki Doktorlarımızın, sosyal bilimcilerimizle, psikologlarımızla bir arada, güvenlik uzmanlarımızla bir arada bu konuyu çalışması gerekiyor. Yapılması gerekenlerle ilgili buradan hükümete çağrımız bir an önce bu konunun üzerine eğilmesi, çok disiplinli bir ekip oluşturulması ve bu konuda farklı disiplinden gelen insanların beraberce çalışarak somut tedbirler geliştirmesi. Toplum psikolojimizde şiddetin egemen olduğu, şiddetin adeta normalleştirildiği bir tabloyu da şu anda görüyoruz. Ve bunda siyasetin de sorumluluğu var. Yani siyasetteki bu nefret dili, siyasetteki şiddeti adeta makul gören yaklaşım da bu sağlıkta şiddet konusunun ülkemizde büyük bir problem olmasını beraberinde getiriyor.